Tahta kurusu neden olur? Tahta kurusu, genellikle nemli ve sıcak ortamları tercih eden bir böcek türüdür. Ayrıca eski ve yıpranmış mobilyalarda tahta kurusunun oluşmasına zemin hazırlar. Bu böcekler, ağaçları ve ahşap yapıları besin kaynağı olarak kullanır. Tahta kurusunun en belirgin nedenleri arasında, yüksek nem oranı, düzensiz temizlik, iklim koşulları ve kalitesiz ahşap malzemelerin kullanılması yer alır. Evlerde veya iş yerlerinde sürekli olarak karşılaşılan tahta kurusu sorunu, profesyonel müdahale ile çözülmesi gereken bir durumdur. Kendi başınıza ilaçlama yapmaya çalışmak hem sağlık açısından risklidir hem de tahta kurusu problemini tamamen ortadan kaldırmayabilir. Tahta kurusu nasıl geçer? İlk olarak evinizdeki tüm eşyaları iyice temizleyin ve tozları alın. Tahta kurusu bulunan bölgeleri özel dikkatle temizlemeyi unutmayın. İkinci olarak tahta kurusu olan bölgelerde yüksek ısı uygulayabilirsiniz. Tahta kurtları yüksek ısıya dayanamazlar, bu yüzden bu yöntem etkili olabilir. Üçüncü olarak etkilenen bölgeye özel olarak üretilmiş tahta kurusu ilaçları püskürtebilirsiniz. Bu ilaçlar genellikle herhangi bir yapı marketten temin edilebilir. Dördüncü olarak etkilenen mobilyalarınız varsa, onları tamamen kurtulana kadar başka bir yere taşımayın. Bu tahta kurtlarının diğer alanlara yayılmasını engeller. Son olarak, tahtada herhangi bir çürüme veya hasar gördüyseniz, bu bölgeleri tamir etmek veya değiştirmek faydalı olabilir. Çünkü tahta kurtları genellikle çürümüş veya hasar görmüş ahşapta yaşamayı tercih ederler. Tahta kurusu ilaçlama ihtiyacınız varsa Net İlaçlama ekibimiz ile iletişime geçerek bir günde tahta kurusundan kurtulun.